People be like, "Why are you always traveling?"
I'm addicted and I just can't get enough.
Bu bina 21. Yüzyıla girdiğimizin herhalde gerçek göstergelerinden biri. Firmanın ismi Carvana. Amerika'da şu anda bayağı popüler oldular, yayıldılar. Web sitelerinden veya uygulamalarından katalog gibi <laughs> ikinci el araçlar var. Aracınızı seçiyorsunuz. Peşin almak isterseniz tabii ki peşin ama işte taksitle, vadeyle almak isterseniz bilgilerinizi giriyorsunuz. İşte sosyal güvenlik numarasını, işte gelirinizi falan. Onlar da ona göre size taksitlendirme fiyatı çıkarıp uygun olup olmadığınıza göre fiyat çıkarttıktan sonra aracınızı alabiliyorsunuz. Peki araç nasıl geliyor? Araç kapınızın önüne kadar çekiciyle gelip size teslim ediliyor. Eğer eski bir aracınız varsa da onu sisteme girip size verdikleri fiyatı kabul ederseniz eski aracınızı da alıp götürüyorlar. Sistem bu şekilde işliyor. Ve en güzel yanı ise zannedersem 10 ya da 15 günlük bir geri iade süresi de var, ücretsiz. Diyelim ki aracı aldınız, memnun kalmadınız. Tekrardan aracı bir hafta 10 gün içinde iade edebiliyorsunuz ve nasıl kapınızın önüne bıraktıkları gibi aracı gelip sizin kapınızın önünden alıp götürüyorlar. Ve paranızı full iade ediyorlar. Yani bunu bilgi amaçlı vermek istiyorum. Sadece bu firmanın reklamını yapmıyorum. Herhangi bir gelirim de yok. Sadece Amerika'da böyle bir uygulamanın olduğunu size göstermek istedim. Gördüğünüz gibi asansörle aracınızı bırakabiliyorsunuz. Ayrıca burada büyük ekran, dev ekran bir şey var. Buradan yine araçlara bakıp seçebiliyorsunuz. Mesela 2022 Ford Bronco 3775 mile'da, fiyat 44.990 dolar. Araç çıkıyor. İçerisine, dışarısına her türlü bakın kapılara tıklayaraktan aracı çizik mizik var mı? Her türlü detayı size gösteriyor. Ondan sonra eğer kesenize uygunsa bilgilerinizi giriyorsunuz dediğim gibi, onaylanırsa aracınızı alıyorsunuz. Taksitle ödemeye başlıyorsunuz. Bu bina New York Long Island Garden City'de. Yani müşterimi almaya gelirken yan otelin oradan gördüm.
Gerçekten güzel. Yani yakında herhalde sıfır araç da vermeye başlarlarsa bilmiyorum. Belki de vardır. Uzun zamandır bakmadım uygulamalarına. Sıfır araç da verirler. Herhalde araç satış yerleri gidip de orada farklı farklı fiyatlar yerine evde oturduğunuz yerde katalogdan seçer gibi aracınızı seçiyorsunuz. Her türlü ayrıntıyı size verdikten sonra aracınız geliyor ve kullanmaya başlıyorsunuz. Ne kadar güzel değil mi? İşte 21. yüzyılı hissettiğimiz gerçek bir olay.
Subscribe. Subscribe. Become a subscriber today. Hit that red button and get notified. And subscribe.